Polat Alemdar. İsmin çok farklı. Kim koymuş?
Annem.
Dakika bir gol bir. Baban baban.
Genç yaşta ölmüş annen.
Maalesef.
Annen yaşasaydı seni ne olarak görmek isterdi?
Diplomat.
İki sıfır.
Peki sen ne olmak isterdin?
Mafya babası.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Neden peki?
Siz niye savcı olduysanız. Adalet.
Neden Almanya'da mafya babası olmak istemiyorsun da burada istiyorsun?
Orada katil oldum, burada adil oldum.
Adil olmayı Çakır'dan mı öğrendin?
Çakır'ın da öğrendiği yerden. Dayımdan.
Duran emmi.
Aynanın arkasında kim var?
Çok mu meraklısın?
Aynanın arkasındakiler kadar değil.
Çok rahat. Çok profesyonel.